Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Niamey'de, Nijer'de ilk günümüz.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar insanlar saatlerdir şu köşelerde bekliyor. Hepsi bunların et bekliyor. Hepsi sizlerin, hayırseverlerin kesmiş olduğu etleri bekliyor burada arkadaşlar. Saatlerce yerinden, yerlerinden böyle oynamıyorlar. Anca şu kadar. Şuradan şuraya kadar, şuradan şuraya, herkesin yeri belli. Evet arkadaşlar, uzun bir süre sonra yine karşınızdayız. Bu sefer değişik video çekelim dedik arkadaşlar. Bu sefer eee, Afrika'ya bir yolculuk yapalım dedik. El bagajı kesinlikle yasak dediler.
Minibüs almıştık he.
Şöyle kameralar, drone, laptop. Evet Eyüp abi.
Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Duygularımızı alalım.
Peki Ahmet abi inşallah.
Heyecan var mı?
Ee, heyecan yok diyelim de
Siz
Hakkını helal et
ama
on sekiz kere gittiniz ama Ni-
kardeşim.
yok, Nijer'e ilk defa gidiyorum.
Nijer'e ilk defa gideceksiniz.
Evet, inşallah şöyle bir heyecanım var.
Selamünaleyküm abi.
Nürnberg'li yardımsever, hayırsever kardeşlerimizin emekleriyle, kazançlarıyla yaptırdıkları yetimhaneyi görmek istediğim için biraz işin doğrusu heyecanlıyım. Oralara ilk defa gidiyorum.
Evet.
Oradaki e, bakıcı ailelerin baktığı yetimlerle ilk defa tanışacağım inşallah.
İnşallah.
Ee, onun için onlarla güzel şeyler yapmanın heyecanı içerisindeyim. Heyecanım bu.
İnşallah.
Ee, inşallah o ailelerle yetimleri tanıştırıp buluşturmak istiyoruz. Kurbanlarımızı inşallah kesip e, canlı keçi kampanyamızı yapıp ve kuyu açılışlarımızı yapıp sağ salim dönmek istiyoruz yani.
Evet. İnşallah.
Şimdiden Allah işimizi kolaylaştırsın diye dua bekliyoruz. Dua ediyoruz.
Evet, dua ediyoruz arkadaşlar. Etmeyi unutmayalım. <laughs> Bu ara azıcık sesli konuşabilirsek maskeden dolayı bilmiyorum ne kadar sesimiz gidiyor. İnşallah gidiyordur. Enişte senin Ömer Bey, sizin şeyinizi alalım.
Ne, ne diyelim abi? E, duygularımıza tercüman oldu Eyüp abimiz. Biz de aynı amaç için gidiyoruz.
Evet.
Aynı ekibiz.
Evet.
Allah yardımcımız olsun. Allah üzerimize almış olduğumuz emanetleri en güzel şekilde yerine getirmeyi nasip etsin.
İnşallah. Amin.
Dualarımız bunlar.
Evet, uçağımız zaten iki saate kalkıyor. Muhammed Bey.
Gelmedi.
Yani iki büyük üstad üzerine bizim laf etmemiz pek de hoş olmaz.
Estağfurullah.
Geldi abi.
Sizin göremediğinizi başkaları görebilir.
Hatta sizin gibi sizin gibi büyükler varken
Pardon, başkalarının göremediğini siz görebilirsiniz belki olacaktı.
işte ağzınızdan bal akıyor dediğiniz gibi, yani istemeseniz de sürçülisan etmiş olsanız dahi öyledir.
Hadi bakalım.
Ondan sebep ondan sebep bizim diyebileceğimiz pek de bir şeyimiz kalmadı.
Eyvallah. Daha diyecek çok şey çıkar o zaman diyoruz.
Yani biz üçüncü defa gidiyoruz. Üç, yani peş peşe üçüncü defa, üçüncü senemiz olacak inşallah.
Üçüncü defa. Evet.
Belki en son durumu yetimhanenin veyahut da oradaki durumu belki en iyi biz biliyoruzdur.
Hı hı.
Veyahut da benden sonra Ömer abi gitti mi bilmiyorum ama.
Evet.
Ama biz de her sene giderken ki heyecanı yaşıyoruz işin doğrusu.
Evet.
Çünkü her sene farklı bir güzellikte, farklı işlerle, farklı insanlarla tanışıyoruz.
Evet.
Allah'ın izniyle bu sene de her seneki gibi kazasız belasız atlatırız inşallah. Ha bu senenin farkı ne?
İnşallah.
iki bin yirmi yılı tarihe geçmiş bir yıl olarak kitaplara geçecek muhtemelen bir sene sonra. Çünkü corona diye bir bazılarına göre e, abartı bir şey. Benim gözümde doğrusu abartı bir şey. Yaşayacağız. Bakalım orada corona ne kadar bize bulaşıcı veyahut da ne kadar koronayla karşılaşacağız onu bilmiyoruz. Onu göreceğiz.
Evet.
Öyle bir farklılık yaşıyoruz.
Hadi bakalım.
Yani onun için heyecanlı değilim.
Tamam.
Farklı bir macera diyelim.
Ömer Bey, siz kaçıncı gidişiniz?
Abi ben yok saymadık abi.
Artık saymayı bıraktınız mı? <laughs>
Üçten sonra bıraktım.
Allah ne kadar nasip ettiyse, yollar nasıl açık olduysa gitmeye çalışıyoruz.
Evet.
Elhamdülillah her seferinde şükrediyoruz.
Ha, yirmiyi geçmiştir herhalde.
Rabbim Rabbimiz bizlere böyle yolculukları nasip ettiği için hayırseverlere çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Allah hayırlarını hepsini kabul etsin. Ahirette karşılarına çıkarsın.
Amin. Evet arkadaşlar, koronada Afrika'ya giden ilk Türk ekibi diyebiliriz. İnşallah orada görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün Niamey'de, Nijer'de ilk günümüz. Burada bizim ekibimiz şu ana kadar iki yüz tane büyükbaş kesti. Allah kabul etsin. Ee, ikinci ekibimiz ve üçüncü ekibimiz bugün e, burada ayrılıyor. Birinci ekip Dossa'ya doğru gidiyor arkadaşlar. Orada yüz elli büyükbaş kesilecek. İkinci ekibimiz de Fando'ya gidiyor arkadaşlar. Orada elli büyükbaş inşallah keseceğiz. Sonra oradaki muhtaçları dağıtacağız.
Amin. Selamünaleyküm.
Hanife Tüysüz, Ceyda Tüysüz ve Yasemin Gören'in kurbanını keseceğiz inşallah. Allah kabul etsin kurbanlarımızı.
Amin. Allah kabul etsin. Evet arkadaşlar. Üçüncü günün sonuna geldik inşallah. Arkadaşlar iki yüz tane dediğimiz gibi dağıtmıştık. Kurbanları kesmiştik. Bugün de iki yüz tane yapacaktık. Üçüncü gün. İlk iki gün iki yüz tane yapıldı. Ee, sınırlar bir Ağustos'tan sonra açıldı diye. Şimdi de iki yüz tane inşallah üçe ayrılarak takımları üçe ayırdık arkadaşlar ekibimizi. İkişer ikişer giderek herkes yetmiş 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 yaparak biz bugün yetmiş dört civarında yaptık. Şu görmüş olduğunuz insanlar arkadaşlar hepsi şöyle kenarda göstereyim, görüyor musunuz? İnşallah görüyorsunuzdur. Şu arkada görmüş olduğunuz danalar, büyük başlar yetmiş dört tane. Hepsi köylerine doğru seçilmiş. Kim nerede daha çok fakir fukara var oralara doğru gidiyor arkadaşlar. İhtiyaç sahiplerine inşallah ulaşıyor. yetmiş dört tane, yaklaşık üç günün bilansı inşallah dört yüze yakın arkadaşlar. Allah hayırlarınızı kabul etsin. İnşallah yarın devam kesebiliriz. İnşallah burada birazdan da izdiham çıkmaz. Arkadaşlar insanlar saatlerdir şu köşelerde bekliyor. Hepsi bunların et bekliyor. Hepsi sizlerin, hayırseverlerin kesmiş olduğu etleri bekliyor burada arkadaşlar. Saatlerce yerinden, yerlerinden böyle oynamıyorlar. Anca şu kadar. Şuradan şuraya kadar, şuradan şuraya, herkesin yeri belli.
Evet, e, Hasan Basri, burada toplam yetmiş dört tane kurban kestik.
Evet Ömer Bey.
Basi bölgesi burası Nijer'in aşağı yukarı başkente yüz kırk yüz elli kilometre uzaklıkta bir yer. on bir tane köye dağıtıldı bu şeyler. Şimdi köydeki ilgili vatandaşlar gelip işte bu öküz arabalarına bindirerek götürüyorlar köylerine.
Evet.
Dağıtım oluyor.
Şu arabalara yüklenip gidiyor.
Evet. Köyde kaç kişi yaşıyorsa ona ona göre belirlenmiş, belirlenmiş önceden kaç kurban alacaklar diye.
Ona göre dağıtılıyor.
Elhamdülillah güzel bir organize oldu.
Allah'a şükür. Yarın şimdi ne kadar yapılacak?
Yani yarına kalan kurbanımızın var mı? Var mı? Akşamleyin bir check-up yapacağız.
Tamam.
Çekim yapacağız inşallah. Ona göre bakacağız. Sadakalarımız, akikalarımız, adaklarımız var. Onları zaten kurbandan sonra da kesebiliyoruz. Onları ekstra ayırmıştık. Ona göre yetimhanelerde, şeylerde kesice, kesim yapacağız nasip olursa. Ne oldu lan? Karıştı ortalık.
Vallahi asker buranın kralı benim dedi.
He.
Evet arkadaşlar, böyle olaylar da olabiliyor bazen.
Kargaşa olmasın diye mecbur abi asker. Yoksa bunları paramparça etmişlerdi şimdi. Asker olmasın.
Askerler olmasa arkadaşlar burada yetmiş yetmiş dört tane görmüş olduğunuz büyük başlar hepsi buradaki arkadaşlar saldırabilir. Ama askerler bayağı bir otoriter burada, otoriter, otoriter sahibi. Onlardan çok korkuyorlar. Ya üzüldüğüm nokta, ekstra bir drone getirdim küçük. Çocuklar da sevinsin diye. Ama ne yazık ki çalıştıramadım. Anlamadım niye. Özellikle küçüğünü aldım. Her yere götürebileyim diye. Çocuklar görsün, sevinsin diye. En azından böyle bir şeyin de var olduğunu görsünler diye arkadaşlar. Bu ara maskeliydim bütün gün. Ama artık çıkarmak zorunda kaldım. Çünkü etrafınıza gerçekten iki yüz üç yüz tane insan gelince bir daralma oldu. Ama normalde şu an etrafımda şu an kimse yok, çıkardım. Arkadaşlar burada işimiz bitti. Nijer'de ilk günümüz, kurbanın üçüncü günü. Bugünlük bu kadar. Öteki arkadaşlar ne yaptı ne etti bilmiyorum. Onlarla birazdan bir konuşma görüşme yaparız. Onlarla da ilginç şeyler olduysa onları da size inşallah aktarırız. İnşallah bir dahaki sefere görüşmek üzere. Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, nasılsın?
İyiyim, Allah çok şükür. Benim adım İsmail, Konyalıyım.
Konyalısın.
Tabii.
otuz beş buçuklu değil miydin ya sen?
Değiştirdim abi.
He, Konyalı mı?
Tabii, Konyalıyım.
He.